Merhabalar, kolay gelsin.
Buyurun, teşekkürler.
Mutfak masası bakıyordum ben.
İşte modellerimiz burada.
Şu kullanışlı gibi. Evet, bu da güzelmiş ama bence bu daha kullanışlı olabilir. Tamam, o zaman bunu alalım.
Anlaşıldı efendim. İşlemlerinizi gerçekleştiriyorum. Şunları alıp ay pardon.
Evet, bunları aldığımız iyi oldu. Teşekkürler.
İyi günler efendim. Yine bekleriz.
Ay, Barbie çok beğenecek. İndirelim şöyle.
Ne oluyor aşağıda? Ne oluyor burada?
Sana istediğim büyüklükte mutfak masası aldık. <laughs> Yılbaşı için geniş masa istiyordun. Bence ilk isteğin tamam.
Aa, çok teşekkür ederim. İkinci hazırlık derken?
<laughs> Yılbaşı ağacı süslemek.
Bizim yılbaşı ağacımız mı vardı? Nerede peki?
<laughs> Burada. Ay, biraz ağır tabii. Bence şu salona yakın. Salonda kurabiliriz. Evet. Ben yukarıya çıkarıyorum hemen. Böyle oldu sanırım. Ne diyorsunuz kızlar?
Böyle gayet bence iyi oldu. Peki ya süsler?
<laughs> Onlar da bende. Başlayabiliriz.
Çok heyecanlı. Yılbaşı süsleri.
<laughs> Bence de çok güzel olacak.
Ben de asacağım. Evet, yıldızımızı da taktık. Yılbaşı ağacımız çok güzel oldu değil mi Ken?
Evet canım, çok güzel oldu. Ellerinize sağlık. Ay, gidip de giyineyim bari. <laughs>
İşte giyindim. Şimdi bir de yatağı toplayayım. Hı? Tamam. Evet, ben hazırım. Yılbaşını nerede kutluyoruz?
Evde. Barbie, masa aldık ya. Mutfağa geçeceğiz şimdi. Hazırlık yapacağız.
Ha, evet tabii. Evet. Masayı zaten yılbaşı için aldık. Değil mi?
Evet canım.
Bana canım deme.